Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen peynirli gözleme tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 5 bardak kadar un, 1 tatlı kaşığı kadar tuzu aldıktan sonra ortasını havuz şeklinde açıyorum. 1 bardak ılık su ilave ediyorum. Yanıma da 1 bardak ılık su alıyorum. Yaklaşık yarım bardak kadar tekrardan ekledim. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben bu tarif için toplamda 2 bardak kadar su kullandım. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Ne kadar güzel bir hamur yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladım. Masaya aldım. Masada 4-5 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğuruyorum. Hamuru iyice yoğurduktan sonra buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru poşetin içerisinde yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim. Hamuru poşetin içerisinden çıkartıyorum. Yuvarlak bir forma getirip silindir şekline getirip hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum.
Ben bu hamurdan toplamda 12 adet beze elde ettim. İsterseniz tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum tava 36 santimlik bir tavadır. Bezelerimi hazırladım. Üzerini kapattım. Bu şekilde 10 dakika kadar dinlendiriyorum ki daha rahat bir şekilde açılsın. Bezelerimi dinlendirdim. Bu arada iç malzemesini ben sade peynirli olarak hazırlıyorum. İçerisine biraz lor peyniri de karıştırdım. Annemin kendi yapmış olduğu lor peyniri ve peynir karışımı. Yavaş yavaş oklava yardımıyla açıyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Açabildiğiniz kadar açın. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor. Yeteri kadar açtıktan sonra iç malzemesini yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar koyuyorum. İsterseniz daha az, isterseniz daha çok koyabilirsiniz. Ayrıca dilediğiniz iç malzeme ile bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Gözlemelerin hepsini aynı şekilde hazırladım. Bir tane sofra bezinin üzerine aldım. Üzerini de ekstradan örttüm kuruma yapmaması için. Hepsini hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçiyorum. Tavayı iyice ısıttım. Altını çok az sıvı yağ ile yağladım. Pişirirken ben altına üstüne biraz yağ sürüyorum. İsterseniz sade yağsız olarak da pişirebilirsiniz. Tamamen pişirdikten sonra dilerseniz tereyağı da sürebilirsiniz. Tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde biraz yağlıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Gözlemeleri bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gözlemeler sipariş olduğu için doku testi yapmayacağım. Sizler gözlemelerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.